Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerle olacağım ve bu açılımda aklınızdaki kişiye sizin merak ettiğiniz soruları yönelteceğim. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah faydalı güzel bir açılım olsun. E, tabii ki ben kanalımın abonelerine niyet almaktayım ve tüm videolarım sadece bu arkadaşlarım için geçerlidir. O yüzden sizler de abone olmayı unutmayın. Tabii ki bunun yanı sıra beğeni atmak ve yorum yapmak da tabii ki serbestsiniz arkadaşlar. Bunlar da beni fazlasıyla mutlu edecek ve sizin de enerjiye dahil olmanızı sağlayacaktır. Evet, öncelikle bir bakalım arkadaşlar, bu insanın size karşı enerjisi nedir? Bunu sormak istiyorum. Size karşı duruşu, sizin bu insana karşı enerjiniz nedir? Ve ortak enerji. Evet, aklınızdaki kişinin enerjisi size karşı nasılmış bakalım. Ee, fiziksel ve ruhsal olarak bir besleme ihtiyacı içinde arkadaşlar. Bir annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisine benzer. Bir besleme ihtiyacı, doyurma hissiyatı, koşulsuz sevgi. Ee, bu ilişki için e, elinden geleni yapmak, yani yaratıcı faaliyetlerde bulunmak e, ve bereket isteyen bir pozisyonda. Fakat bazı kötü şanslara uğradığınızı düşünüyor. Çünkü neden? Taraflardan birinin ya da her ikisinin sert ve travmatik bir geçmişi var. Ve bu yüzden de geçmişten kaçamayıp aslında bu ilişkide bir sınav veriyor olabilirsiniz. Geçmişten kaçamayıp bir yüzleşme sınavı yaşıyor olabilirsiniz. Bunu düşünüyor. Ve e, evet, bakın fareler kartı, fikir anlaşmazlıkları olabilir aranızda. Çekişmeler, uyumsuz olunan noktalar ya da çevredeki kötü sözler ve laflar ön planda. Bu yüzden de bu kişi akıl ve kalp arasında sıkışıp kaldığını, bir tutsaklık içinde olduğunu söylüyor size karşı. Peki sizin ona karşı Zühre çıktı arkadaşlar. Venüs'tür. Zaten direkt aşk ve romantizmi ifade eder. Siz bu insanla keyifli zamanlar geçirmek istiyorsunuz ya da bunu yaptınız. Uyumlu buluyorsunuz. Barışmak istiyorum diyorsunuz ve son derece dişil enerji olarak hissediyorsunuz kendinizi bu insanla olduğunuzda. Ee, ve bir o kadar da bu insana karşı planlı hareket etmek istiyorsunuz. Bir şeyleri önceden görebilmek, ileri görüşlülükle e, hissetmek belki de ve buna göre rota belirlemek istiyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz aranızdaki ilişkiyi, eşitlik ve adalet istiyorsunuz aynı zamanda. Ve siz bu insanla aslında ilişkinin üst bir mertebeye gitmesini istiyorsunuz. Bakın alyans kartı ile birlikte evlilik planları olabilir, nişanlılık olabilir, keşke onunla sevgili olsak olabilir. Ama bunu saklıyorsunuz arkadaşlar. Bir maske arkasında belki de hiç istemiyor gibi bir tavır içine giriyor olabilirsiniz. Ortak enerjiye bakalım.
Evet, ortak enerjide e, her iki taraf da arkadaşlar aslında bakın annelik enerjisi yine çıktı. Yani bu insandaki o şefkat, size karşı olan yoğun şefkat, dost, e, doyurma, besleme güdüsü ortak enerjinizde de çıktı demek. Sizde de var bu durum. Fakat yine de buna rağmen bir korku ve tedirginlik var ve her iki tarafta bir gelgit yaşıyor. Ee, ve fazla hayale kapılmak istemiyoruz. Hayallere kendimizi kaptırmak istemiyoruz. Daha gerçekçi bir tutum içinde olmalıyız. Bu bizi iyileştirecek, şifalandıracak ve sonunda kazanan biz olacağız diyorsunuz. Her iki tarafta birbirini çok merak ediyor. Bunu söyleyeyim. Akılda kalan mevzular var. Soramadığı, sormaktan çekindiği ya da cevap almadığı sorular var. Ee, ve bunun için gizli araştırmalar yapıyorsunuz. Yani her iki tarafta birbirini yoğun bir şekilde araştırıp stalkluyor olabilir. Ee, ve birbirinize can yakıcı sözler söylemiş olabilirsiniz yılan kartıyla ya da her iki tarafta e, ilişkiye üçüncü kişilerin dahil olabileceğini düşünüyor olabilir. Ya da zaten böyle bir durum varsa kafayı buna takmış olabilir. Bu şekildeydi. Peki sorularımıza geçelim o zaman, diğer sorularımıza. Bu kişi şu anda neler yapıyor diye sormak istiyorum. Evet, çok acemi ve toy birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Ya da hayat deneyimi çok olmayan birinden de bahsediyor olabiliriz. Yaştan bağımsız bir şekilde. E, bununla ilgili bir mücadelesi var şu anda. Ya işini tam oturtamamış, ya fikirleri tam oturmamış, ikilemde kalıyor. Kafa karışıklığına çok fazla düşüyor. Duygusal iniş çıkışlara çok fazla e, düşüyor ve dalgalanmalar var. Yani tam bir öğrencilik hali ve bununla mücadele etmeye çalışan, bu açığını kapatmaya çalışan, kendi içinde yoğun bir çabası olan biri var. Tabii bir gerçek bir öğrenci de olabilir arkadaşlar. E, bundan bahsetti. Bunun dışında bu biraz e, bu insan ona yapılan iyilikleri kötüye kullanmaya meyilli biri. E, biraz bunun vermiş olduğu bir e, utanç mı diyeyim, vicdan azabı mı diyeyim, bu var. Yani yapılan iyiliklere karşılık veremedim. Hatta karşılık vermeyi bırak, kötü bir şekilde e, kullandım diyor. E, sevginizi kötü yönde kullanmış olabilir. Bu insana verdiğiniz yetkileri, ilgiyi kötü yönde kullanmış olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Ve bu kişi arkadaşlar cinselliğini doyasıya yaşamak istiyor. Ve kendini bu konuda aslında ispatlamak istiyor. Beni diyor karşımdaki insan bu şekilde tanısın, bilsin. Onunla olmak istiyorum diyor ve bu konuda bir yoğunlaşma var. Ve bir diğer şey, E, hiç e, beklemediği çok ani e, değişimler, yıkımlar yaşamış olabilir. Bu onu çok fazla yıpratmış ve bu yüzden de aslında kendine zaman ayırması gerektiğini düşünüyor. Bu bir tatil, bu bir mola, bu bir evde oturmak, işe gitmemek bile olabilir. Bundan bahsediyor. E, açgözlü bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Çok fazla şey istiyor ve her şeyin en iyisini istiyor. E, ve bu yönde de bir dua var. Yani her şey bende olsun, her şeyin iyisi bende olsun. İyi bir ilişki, iyi bir hayat. Bununla ilgili çok yoğun bir duası var. Ha bir kısmı için de tabii ki çok fazla açgözlülük yapıp da pek çok şey elinden kaçırdıysa e, bu konuda affedilmek için de dua ediyor olabilir tabii ki. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Sizinle ilgili duyguları nedir? Ne hissediyor size karşı? Evet, bir kere arkadaşlar bakın aşıklar kartını verdi. Bu kişi aslında birbirine çok uygun, ruhen ve bedenen çekilen iki insan olduğunuzu, birbirinizi çok çekici bulduğunuzu, ne yaparsanız yapın birbirinizden kopamayan yapıda iki insan olduğunuzu düşünüyor. Ee, ve uzun süredir belki de böyle bir ilişki, böyle bir çekim yaşamadıysa bunun kendisi için güzel bir başlangıç. Adeta bir doğum olduğunu söylüyor. Kendini şaşırtan bir başlangıç yani. Ve e, Kutsal Adam kartı çıktı. Çok güzel. Bu insan size söz vermek istiyor arkadaşlar. Yani hayatınızdaki gerçek insan olmak için, gerçek partner olmak için e, ki Papyrus kartında barışmak vardır. Resmi bir şekilde işte evlenmek, e, imza atmak vardır. Ya da ilişkinin ilerlemesi vardır. Bunun için e, doğru kişiyim diyor ve ben bunu senin için yapmak istiyorum diyor. Çünkü niye? Sizi ruh eşi olarak düşünüyor. Burada ruhsal anlamda bir erime durumu vardır. İç içe geçme hali vardır. Sizinle çok fazla kaynaştığını, pek çok konuda benzer ve uyumlu olduğunu söylüyor. Ve e, bakın hem Joker kartı hem ölüm kartı e, tam da bitti dediği anda yeniden başlayan bir ilişki olabilir. Ya da tam da bitti artık hiçbir şey yaşayamayacağım ben bu hayatta aşka dair dediği anda başlamış bir ilişki olabilir. E, ya da sürekli biten ama yine başlayan bir ilişki olabilir tabii ki. Dolayısıyla burada siz bu insan için yepyeni bir sayfa, yepyeni bir hikaye, yenilenmiş ve e, dönüşüme uğramış bir insanı e, simgeliyorsunuz. Şu anda bir geçiş döneminde olduğunuzu düşünüyor. Fakat bu geçiş dönemini en iyi şekilde atlatırsanız orada büyük bir ödülün ve bir başarının sizi bekleyeceğini söylüyor ki burada yine zeytin dalı var. Aslında bu da bir barışı, ortak paydada buluşmayı da ifade eder.
Evet, duygular böyleydi. Peki sizinle ilgili korkuları var mı bu insanın? Sizinle ilgili korkuları var mı? Evet, ondan bir şey saklıyor olmanız bu insanı korkutan bir şey arkadaşlar. Yani bu insanı hiç belli etmediğiniz, gizli bir hayatınız, ikinci bir yüzünüz olabilir. Yani bir şeyleri sakladığınızı düşünüyor. Ya da böyle bir korku var sizinle ilgili korkularında. Ve bunun onu bir pişmanlığa, bir depresyona, e, sürükleyeceği korkusu, bir tedirginlik yaratıyor bu insanda arkadaşlar. Yani yanlış mı yapıyorum acaba? Benden sakladığı şeyler mi var? Bana gösterdiği gibi mi yoksa farklı biri mi diyor. E, hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor. Bir diğer korktuğu şey arkadaşlar yüzleşme, açık konuşmalar, belki de bir mahkeme sürecinin sonuçlanması. Bununla ilgili gündemler var. Bu da kişinin korktuğu bir şey. Ve bir diğer durum da şu, aslında kadersel bir tanışma içinde olduğunuz ve belki de bunun idrakında oluşu. Bu ilişkinin kadersel bir süreçten geçiyor oluşu da aslında kişiyi korkutan bir şey. Çünkü ciddiyet barındıran bir şey olduğunu düşünüyor aynı zamanda bu sebepten dolayı. Ee, bir diğer şey arkadaşlar, argo sözler söylüyor olabilirsiniz birbirinize karşı. Fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü olabilir. Ve bunlar adeta bir zehir gibi e, kanınıza işliyor olabilir sizin ya da onun. Bundan korkuyor. E, kısa süreli bir ayrılık yaşadıysanız işte biraz dinlenelim, toparlanalım deyip birbirinizden izin isteyip bir uzaklaşma olduysa bundan korkuyor. Tekrar toparlayamayız belki diye. Bir kısmı için arkadan iş çevirme e, ve e, düşmanca tavırlar, strateji, manipülasyon, yalan ve kurnazlık bu kişinin korkularından biri. Ve bir diğeri de arkadaşlar inançlar, farklı inanç sistemlerine sahip oluşunuz. Etik değerler, değerlerin farklı oluşu, kültürel farklılıklar, din ve mezhep ayrılıkları e, ya da bir kişinin aşırı kuralcı olması, diğer tarafın daha rahat olması gibi e, faktörler bu insan için bir korku sebebi. Ve destenin altında tutku da çıktı. Belki tutku da bu insan için bir korku olabilir. Yani seksüel çekim, şehvetli bir buluşma, konuşma, arzu edilen kadın ya da erkek diyor. Peki, korkuları bunlar. Peki bu insan sizinle nasıl bir ilişki yaşamak istiyor? Ona göre ideal bir ilişki nasıldır? Bunu bir görelim.
İdeal bir ilişki nasıldır ona göre? Evet, romantik diyor arkadaşlar, romantik. Romantik, yediğimiz, içtiğimiz, keyif aldığımız, güzel buluşmaların gerçekleştiği, e, işin ucunda tabii ki beden, bedensel e, temasların da olduğu, bu anlamda da aktif olduğumuz bir ilişki. E, kıskançlık arkadaşlar, bu insanda kıskançlık da var. Ve kendisi de kıskançlığı seviyor olabilir. Yani kıskanılmayı seviyor olabilir. Mesela bu insana göre bir ilişkide olması gerekenlerden biri de bu. Bir diğer şey rahat bir hayat yaşamak, konforlu bir hayat yaşamak. İstediğim pek çok şeye çabucak ulaşabilmek ve bu şekilde bir e, duygusal ilişkinin devam etmesi. Bir diğer şey şu, e, zorluğa düşüldüğünde, zorluğa düşüldüğü derken e, psikolojik olarak işte kendini iyi hissetmediğinde sen ya da o, uzaklaşılması, yani o anda karşı tarafa kötü konuşmak yerine, e, acı çektirmek yerine biraz uzaklaşmak, biraz içe dönmek bu insanın istediği bir şey. Ve arkadaşlar sürekli sevgi vermek ve bu sevgiyle karşı tarafta herhangi bir güvensizliğe mahal vermemek. Yani öyle bir göstersin ki sevgisini ispatlasın ki, sevgi dolu olsun ki benim içimde buna karşı bir gram şüphe kalmasın. Ee, ve bu şekilde kendime ve yaşama güveneyim, karşımdakine güveneyim, motivasyonum artsın dediği bir durumda. Ve diğer bir şey de arkadaşlar bağlılık. Bu kişi bağlılığı da isteyen biri. Yine aynı şekilde bu bağlılığın da kendisine bir yaşam enerjisi, bir motivasyon, bir itici güç olduğunu düşünüyor. Peki sizi nasıl görüyor demek istiyorum. Bu insan sizi nasıl görüyor? Bu insan sizi nasıl görüyor? Gizemli. Ondan sakladığınız şeyler olduğunu düşünüyor. Bakın biraz evvel yine öyle bir kart çıkmıştı. Bazı gerçekleri bilmedi, bilmeniz, bilmesini istemediğinizi söylüyor. Yani şahsi meseleleri ve sırları var diyor sizin için. Bir diğer şey, e, hakikatlerin peşinde olduğunuzu, yüzleşmeyi seven, gerçeklerden kaçmayan bir yapınız var bu insana göre. E, ve karşınızdaki insana aslında korku duymadan, kuşku duymadan inanan, sadakat duygusunu hisseden ve hissettiren, güvenilir ilişkiler kurmaya önem veren, e, ama bir o kadar da güven konusunda hüsrana uğramış biri gibi görüyor.
Geçmişteki bir takım davranış ve eylemlerinizden pişman olduğunuzu, üzüldüğünüzü, mahcup olduğunuzu ve duygu karmaşası yaşadığınızı söylüyor. Bir diğer şey çocuk masumiyetine sahip olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Kötü niyet beslemeyen, bir şeyi çok fazla uzatmayan birisiniz. Ya da çocuk sahibi olabilirsiniz. Belki onu kastediyordur. Çocukla ilgili mevzular gündeminizde çok fazladır. E, meraklı biri olarak görüyor. Sürekli soru işaretleri olan, sürekli e, bir şeyleri öğrenmek için çaba sarf eden, kendini geliştirmeyi e, seven biri gibi görüyor. E, ancak kimi zaman boş ve anlamsız kalan, donan, olaylara tepki veremeyen, belirsizlik içinde boğuşan biri gibi görüyor. Ve e, tecrübe ettiğiniz durumlarla alakalı pişmanlık, suçluluk hisseden, kendinize kızan, kendine kızan, niye öyle yaptım, niye böyle yaptım diyen birisiniz ona göre. Ve genelde itaatkar, teslim olan, boyun eğen, karşı koymak yerine, bir şeyleri reddetmek ya da gıcıklık yapmak yerine kendini adayan, e, ılıman biri olarak görüyor arkadaşlar. Evet. Peki bu ilişkiye dair neleri bilmeniz gerekiyor? Şuradan soralım onu da. Tabii sonra aklınızdaki kişi size neler söyleyecek ona da bakacağım. Bu ilişkiden neler öğrenmeniz gerekiyor? Evet, inanç konuları arkadaşlar. Belki de bu insanla farklı inançlara, farklı e, dini değerlere sahipsiniz. E, sosyal statü de olabilir tabii ki bu ama burada yoğun olarak inançları verdi. E, bununla alakalı bir durum söz konusu. Ve diyor ki bu inançların boğucu sınırlarına kendini hapsetme. Yeni şeylere açık ol ya da bunları dert etme diyor arkadaşlar. Ve bir diğer şey, korkularınızın pençesinde eylemlerinizi asla sınırlandırmayın. Daha özgür olun, daha hızlı bir şekilde harekete geçin diyor. Ve arkadaşlar hem kendine güvenmeniz, kendinize güvenmeniz hem de karşınızdaki insana güvenmeniz önemli. Her ne kadar insanlar tarafından ihanete uğrayan, kandırılan biri olsanız da bunu atmanız, bu blokajı kırmanız konusuyla alakalı bir mesaj var. Ee, ve yaşam tarafından önünüze gelen mesajlara dikkat edin mesajı var burada. Yani önünüze düşen bir tüy, gördüğünüz bir sayı, sürekli tekrarlanan bir saat dilimi sizin için aslında ilahi tarafından yollanan bir mesaj olabilir. Bunlara açık olun, bunları görmeye çalışın. Bunlar asla tesadüf değil. Çünkü her şey ilahi düzenin bir parçası diyor. Ve arkadaşlar verimli bir şekilde kendinizi kabul edin. Ne olduğunuzu ya da olmadığınızı. İlla bir şey olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Olmadığınız biri gibi kendinizi görüp tanıtmayın. Ne olduğunu ya da olmadığını kabul et. Buna verimli kabul diyoruz. Çok önemli bir şey.
Ee, bir diğer şey, orta yolu bulun arkadaşlar. İkilikte kalmayın. Çünkü orta yolu bulduğunda bir insanla ya da bir durumda artık her şey dengeye ulaşır ve ikilik kaybolur. Bu sizi rahatlatacak olan bir şey. Yin yang dansları diyor burada. Ve kendi kabuğunuzdan çıkın arkadaşlar. Kendiniz olmaktan, isteklerinizi ifade etmekten asla vazgeçmeyin. Bundan utanmayın, çekinmeyin. Ne hissediyorsanız, ne arzu ediyorsanız bunu dile getirin ve o ördüğünüz kabuktan dışarı çıkın mesajı geldi. Peki hadi bakalım aklınızdaki kişi size neler söylemek istiyor bir bakalım. Birkaç cümle alalım. Evet, bakalım. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşamayacağımı görüp, görüp tartacak zamana ihtiyacım var. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen. Ve aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum dedi arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şimdi melek mesajlarından da alalım. Bakalım onların mesajı size ne olacak? Evet, şuradaydı. Melek mesajlarımız size ne söyleyecek? Evet, ilk mesajımız kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. İlahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. Şu anda büyük bir bereket getirecek müthiş bir değişimden geçmektesin. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur, kutsal alan oluştur dedi arkadaşlar. Evet, mesajlar da bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve umarım her şey gönlünüzce olur.